Vay canına, yeni bir video, ezik bir karakter. Narun haritasında şu görevleri acaba yapabilir miyiz? Devonur, Mevunur her türlü yaparız. Biraz zorlanırız ama yaparız. Ben inanmışım buna. O zaman başlayalım. Gayet sıkıcı olan görevleri bitirdik. Şimdi bizi 70 level bu görevler yapıyor mu? Yaptım mı adamsın. Şimdi toplama görevlerinden bir şu varmış. Potumuzu aldık. Fairy Ring, bunu salla gitsin. Ne kaldı? Diviner'la Spider bilmem ne kaldı. Spider da çok önemli değil ama Diviner, Devonur nasıl okunuyor? Bu önemli. 108 milyon XP. Kaçırabilecek olduğumuz bir XP değil. Derhal ona çıkıyoruz. Şöyle uzaklardan bakıyorum. 60 küsür level adama şu yaratığı kes demiş. 85 level yaratık bu. Hocam bu ölür mü, ölmez mi? İnanın bilmiyorum. Deneyeceğiz. Çok zor ya 85 level yaratık. Ve 20 tane. Şöyle bir ufak bir vurayım. Bakalım. Yani kesilebilir ama bayağı uğraştırır. Çok uğraştırır hatta. Bayağı uğraştırır ya. Yok dostlar, o görevden vazgeçtim. 75'in üstüne geç çıktığımda gelir yaparım o görevi. Orada 60 küsürle 70 level çarla uğraşılacak eziyet değil o. Onu en son bir ara XP kalır. 100 milyon, 150 milyon falan bir şey lazım olur. O zaman gelir yaparız. Şimdi 70 level olduğumuza göre Haddar'da görevlerimiz açıldı. Hiç zaman kaybetmeyelim. Evet, bayağı da görevimiz var. Ne demiş bize? Arkdemon öldür. Adeti 5 tane. Olur bak, görev dediğim böyledir. 5 tane keselim gidelim. 30 tane 40 tane kestirmenin bir anlamı yok. Zaten bunu da kesebileceğimizin garantisi yok. 5 tane olduğu için gözüm korkmadı. Öyle böyle biz bunu indiririz. Yani şu yaratıkları çatır çutur şimdi kesiyoruz da dostlar, tamamen item sayesinde. Yani şu itemler olmasın mümkünatı yok. İhtimal bile vermiyorum. Şu denli yaratıkları keseceksin de görev yapacaksın, XP kasacaksın. Mecburiyetten parti aramak zorunda kalırdı. Kimse de yardım etmezdi. Aylarca bu Haddar'da 60 <laughs> level olarak kalırdık diye düşünüyorum. Hadi şu undead görevini yaparken bir tane de kitap at da başka bir şeyle uğraştırma bizi. Bir adet kitap. Daha önceden de görev yaptık. Hiç kitap atmadı. Bu kadar zor olmamalısın. Harpisi, cartı, curtu bitti.
Ya bu toplama görevleri de başımıza dert oldu. Ama hiçbirini yapmıyorum desem yeridir ve maalesef ki levelde atlamadık. %92'de kaldık. Bu ne demek oluyor? Narun'a gitmek zorundayız. Bugün mümkün değil. Bugün Küçük Sqadii'ye ayırdığımız sürenin sonuna geldik. Yarın devam edeceğiz. Artık satılsın istediğim bazı itemler var. Onlar da nedir? Alın teriyle basmış olduğumuz War Sky ve Hatred Blade. Yanında topladığımız malzemeler de sabaha kadar gene bilgisayar açık durmak zorunda. Eziğimizi büzüğümüzü kastık. Şimdi pazara bırakıp dinlenme faslına geçmiş bulunmaktayız. Plaket önümüzde, Sqadii arkasında sabaha kadar satış yapsın. Bakalım ne kazanacağız. Sabaha kadar bilgisayarı açık bıraktık pazarda bir şeyler satsın diye. Bu sefer de elektrikler gitmiş. 30 emlik satış yapabilmişiz sadece. Derken oyuna girdim. Saatler 7'yi gösteriyor. Draw slotu enteresan bir şekilde boş. Daha bismillah der demez de bir tane Unique Upgrade Scroll geldi ve an itibariyle de öldük. Nasıl öldük ama 10 numara. Aha bir tane daha geldi lan. Bak bak. Adamlar bana neler atıyor ya. Oğlum deli misiniz siz ya? Kaçarım. Kaçamadım. Kitlemek nedir ya? Sen olmuş 2000. Kaçtayız lan biz? Kaç Sqadii. Ölmedim ha. Hacı sana bir tane vursam. Ulan iyi de demeç yiyormuşsun. Gel bakayım. Bakalım seni bir elimden kim kurtaracak dedim. Evet var kurtaranın. Ne oluyor oğlum? Arkadyalılar bir yandan o kadar değil ama. O zaman dostlar madem herkes slot basıyor ben de kendi yönergemi alayım dedim. Aha bu adam da asas mıymış lan? Ana. Neyse şöyle vuralım. Asas'a karşı okçunun çok bir albenisi yok. Yani görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle bir teknik uygulayacağız. Eğer yerse yiyecek gibi duruyor. Yedi. Bunu bir şekilde öldür. Oha. İpten adam almak diye buna derim ben ya. Kafamızın üstünde bir klan yok. Çünkü klan satılmış dostlar. Akşam yattım, sabah kalktım. Klan bulan yok. Arda gece kime sattılar bilmiyorum. Şimdi kendimiz şey arıyoruz. Görev yapacak bir adamlar. Mesela Power Archery. Gel buraya. Gel ulan. Dönsün istiyorum bir vs atalım ama hiç kovalamaya gerek yok. Mesela ilk killimizi böyle aldık. Aha Power Archery geldi. Okey. O zaman şöyle yapıyoruz dostlar bak. Bu tekniktir. Böyle bir kör ettik. Bir mantar koyduk. Sonra çok hızlı selası okunuyor. İzleyin. Bu kadar. Bunu da aldık. Şimdi buradan gitmeyeceğiz. Buradan gideceğiz. Çünkü o bizim yolumuzu burada kesecek. Dar alanda benim ruhum sıkılıyor. Böyle hiç olmayacak bir iş yaptım mesela. Göstereyim.
3 vs 1, üstelik bunlardan iki tanesi Priest. Step back'imiz var. Şu Warrior'a karşı gelelim mi? Gelelim. Gelemedik. Ho. Ho dostum ho. Ne oluyor lan? Tahmin ettiğim gibi olmadı. Bak o Luxtor gelir bana. Step back'in hayat kurtardığını tekrardan gördük. Aha büyük kavga var. Yetti mi lan? Desteğe geldim. Vallahi geldim bak, ölmezseniz büyük destek var. Muçi ölme acı. Yetiştim. Vallahi yetiştim, gel. Öldü mü? Muçi neredesin? Muçi beni niye bıraktın Muçi? Yok ya, Battle Priest'i sevmiyorum kardeş. Buna da aynı tekniği uygulayalım. Şöyle bir kör attık. Bir mantar koyduk. Gelsin. Heh. Olursa olacak. Biz sıçradık. Yani aslında şuradaki kritiğimiz olsa idi sanki daha iyi olur idi. Kaç lan? Hadi be. Bir saniye, şurada bir arkeoloji gördüm. Hemen craft premium'e geçip şunu kaşıklayalım. Harcadığımız potları bu arkeolojiden çıkartabiliriz çünkü. 2-3 tane kuru taşı atar. Olay biter. Bu arada çayımı yudumlayayım. Tamam. Sqadii pot parasını çıkarttı dostlar. 2 tane kuru taşı attı. Bizim için bir nimet nidasında. Hemen gidiyoruz derken aha bir tane daha. Vallahi bir tane daha. Hatta şurada arkeoloji yemeğim de var benim. Bir daha toplayayım. Bu arkeoloji toplandığından da bir tane aldığımıza göre artık gidebiliriz. Dur bir dakika, arkeoloji çıkma karşımıza. 75 kill yapacağız. Limes mimes hiç bunları görmezden geliyorum. Ağaç maaç es geç. Bir çık lan bir girme aklıma, geç git. Şurada da bazen arkeoloji olabiliyor. İyi yokmuş. Dümdüz koşmaya devam. Uhu, bir kedi gördüm sanki. Bunu indiririz dostlar. Hatta indi. O şimdi bir niyet ve istekle kaçıyor ama orada sana zahmet kardeşim havaya zıplarken. Üçüncü adamımızı öldürdük. 72 kişi kaldı. Az önceki asas. Gel bakayım Hacı Bombastik. Bak şimdi dostlar. Bir kör edeceğiz. Şuraya mantar koyacağız. Bakalım olacak mı? O mantar elinde sonunda oturacaksın. Ya da kaçacaksın. Başka çaren yok. Can topluyor herhalde. Bir de kritini bekliyor olabilir. Olsun, bize sabırla bekleyelim. Okçunun malum acizliği var burada. Geliyor mu? Gelecektir. Step back var. Kör skill'ine 40 saniye var. Geliyor bak.
Garip hareketler. Burada 5-3 vurmaya çalışmıyorum. Tamamen tekli çalışacağım. Şimdi bir zıpladım. Kafası karıştı. Hadi be. Okçunun maalesef ki çok ciddi bir acizliği var. Etrafında dönen hassaslara karşı. 5'te 3'te vuramıyorsun. Ama o senin etrafında döne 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 hiçbir skill'i yemeden çatır çatır vuruyor. Aslında tekli skillimiz de 1K'nın üstünde vuruyor. Fena değil. Misal örneğin ben buna karşıyım kardeş. Üzgünüm yani. Ne istiyorsan yap diye isim koymuşsun. Tamam aman ne baş göz üstüne de. Biraz kıyafet alın be kardeşim ya. Gelip burada arkeoloji toprağını toplamayın ya. Azıcık item koy la. Ha Luxor. Gel lan buraya. Milletin içinde vurduydun bana gel. Ulan seni öldüreyim de öyle öleyim ya. Aa step back'im yok. Eyvah eyvah. Kaç Sqadii. Dostlar kör yok. Bir şey yok. Tek çare şu. Heh. Hayırlı işler. Görüşürüz. Sqadii aynen arazi. Melinda Lima help. Tamam adam geri döndü. Zor kaçtım lan. Eskiden toplayıcılık yapmadığım dönemlerde yaptığım teknik tam olarak şuydu. Farm premiumumuz olurdu. Hem slotlarda farm atardım boş bulduklarımda. Bazen PK'ya düşer adam öldürürdüm. O şekilde para kasardım. Aynı sistemde oyun oynamaya devam edeceğiz. Mesela burada bir priest var. Hem bu adamı öldürüp 75 kilimizi saydıracağız dostlar. Tabi öldürebilirsek. Güzel damage yiyor. Okçuların şu acizliği be kardeş. Kaçma lan. Ya oğlum çok da tatlı kaçıyor ya. Öl. Abi o nasıl bir taş arasıydı? Mübarek. Öl artık be adam ya. Şöyle adamı da öldüresim gelmiyor artık. Adam can abiyle kaç tane heal attı kendine. Aha. Burası olur ama. Didestinity ölür mü? Ölür. Deneyelim. Oo öldü bile lan. Lan çık şu yaratığın içinden be adam ya. Hay Allah'ım. Ne kadar Diviner varsa. Gel la kız sinirlen vur bana haydi. Atağımızı kırdı da defansı yetmedi. Karşıda da ekip, burada da ekip. Yani parti bende. Parti isteyen de olmadı. Neyse biz şöyle bir hakkaniyetli bir şekilde başlayalım. Bakalım bize neler gösterecek de oğlum adamlar direkt öldü gitti lan. Mesut durma orada Mesut. Mesut harcarlar seni Mesut. Geliyorlar mı? Gelin bakayım lan. Mesela şu. Birledim. Zaten ben öldürdüm adamı. Başka kim var? Kimi ayıklayabilirim?
Mesut sen de ayıklanırsın hacı orada. Orada durumun iyi değil. Bak şu adam gene geliyor. Hop. Oğlum o da vursaydı <laughs> öldüydü ya. Şu gidiyor mu? Arkadan dolanırsam onu da indiririm. İndiririm demiştim. Zıplar geride çıkarım yani. Adamlar hiçbir şey yapamadı ya. 30'a 1 skor. Ben bilerek bir ölümün ortasına atladım. Öldürsünler beni. Vur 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 vur. Öldürün la. Haydi. Öl artık. Heh, tamam. Onlar da biraz adam öldürsün. Biraz battle point alsın. Ben şöyle bir tur daha gideyim dostlar. Beni bir tur daha öldürsünler. Öldürün lan. Vur bakayım bana. Yapış. Heh. Yapış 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 yapış. Süpersiniz. Tamam şimdi vurma sırası bende. Yeminimi bozdum ulan. Şu Priest'i öldürebilir miyim? Gider ayak. Acaba bana kalır mısın adamım? Bence kalırsın. Dayanmayacak o çar. Dayanmayacak o çar. Dayandı o çar lan. Seni bravo. Mesut sen şanslıymışsın. Ben etkinliği kazandım. Severus Snape kaybetti. Ama o benden daha çok kazandı. Mükemmel. <laughs> Etkinlik dediğim böyle olmalı. Ben Gold Chest, o Celestial Chest. Hey maşallah partiye bak. Nuh'un gemisi gibi patır putur döküldüler. Uyutma yok, tortüre yok, hiçbir şey yok. Biz de SC'ye bastık belki bir şey yaparız diye. <laughs> Ya millet 3. odayı kesti. Demones'e gidiyor. Alo! Oğlum bir toparlanın lan. Adam buna tortüre attı. Synex buna vurdu. Ay. Evet, olması gereken görüntü. Ekranlarda ta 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 tam. İki tane Green Crystal'den ayrıldık. Şükürler olsun ki ayrıldık. Döndük dolaştık. Gene plaketin yanında kendimizi bulduk. Bu sefer bize 49 M para veriyor. Olsun, biz de ona 49 M'den daha fazla edecek itemleri takdim ettik. Plaketin yanında şimdi hızlıca uzaklaşıyoruz. Ve plakete verebilecek daha iyi şeyler toparlayabilmek için DV haritasında boy göstereceğiz. DV haritası deyince tabii ki aklınıza farm falan gelmesin dostlar. Yapacak olduğum bir şey var benim. 10 M'lik zindana girmek. Gene para çöpe gitmiş gibi hissediyorum ama ya tutarsa diyorum ve gidiyorum. Verdik parayı verdik. Vallahi verdik, billahi verdik, gidiyoruz. Zengin miyiz, fakir miyiz, dipte miyiz, tepede miyiz? 10M verdim lan, en azından 10M yer ver ya. Vallahi girdiğimizde kalalım. Epitopu 3 tane yaratık. Birincisi boş. İkincisi boş. Üçüncüsü boş. Gayet güzel. Vallahi bundan umutluyum. Al işte ya. Gitti 10M gitti ya. Tüh.
Ne zaman buna girsem keşke girmeseydim diyorum. Gene o günlerden bir tanesi. Gidiyoruz o zindana 10 M'yi veririz. Sonra yerden 10K, 20K, 20K toplamaya çalışırız. Yaktın beni. Solo zindan. Yaktın beni. Parayla girilen solo zindanım olur. İnsan böyle kıpraşıyor olan bir deneyeyim diyor. Denediğiyle de kalıyor. Sonra böyle paşa paşa toplarsın paper'ı. Yerden. Ah. 10M şimdi 2 saat uğraş 10M kas. Yahu hayatımız olmuş işler güçler diyoruz. Burada ben kaç kişiyle mücadele etmeye çalışıyorum acaba ya? Biraz fazla mı sanki? Evet, biraz fazla gibi. Neyse tamam. O zaman öldüreceğiz. Gel lan. Asasından başlayalım. Bu gitti. Şu Priest'i de öldürt adamın bana. Ya da şu Mesut'u öldürt lan. Hangisi daha çok yiyor? Sanki Mesut yiyor. Bu da gitti. Bu da gitti. Var mı efendim arttıran? Bir adrenalin. Evet. Bu Priest'in ölme vakti geldi. Hilat. Hilat. Hilat'ı bırakma buraya. Gel Asas adamsın lan. Asas dediğim budur işte. Vallahi bravo. Priest'i öldüremedim gitti. Ama bu sefer dayanamadı. Dayanamadı evet. Bizim Priest mi öldü lan? Hilat. Hil. Adamsın lan. Vallahi adamsın. Heh. Tamam, o iş bende. Yo hak. Artık çıkma vakti. Şu bizim Priest'i koruyalım hadi. Büyük mücadele veriyorum <laughs> burada. Ya bizim partinin yarısı nerede beyler? Alo. Bak hala savaş yürüyorum ama ya. Ha? Gelin lan. Vallahi bırakmayacağım. No. Çok garip şeyler yaşanıyor dostlar burada. Aha öldük. Aa, çok eğlenceliydi. Herkesin eline koluna sağlık. Koşuyoruz dostlar. Tam merdivenlerden atlayacağım. Kaybedeceğiz. Her zaman böyle oluyordu. Bu sefer yanıltmaz. Geçmişe bir dönelim mi? Aha atladım. Aa, Demones boş. Oha. Ha değil. Tamam geldiler. Skor 3-1. Öndeyiz, yeniyoruz. Ama bu yeneceğiz anlamı taşımıyor. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Skor 9'a 2 oldu. Hala öndeyiz ama kesin ve emin konuşmamaya devam.
12'ye 2 öndeyiz ama gene de kesin konuşmuyorum. Şöyle bakalım 15'e 2. Karşı taraf gelmiyor dostlar. Sanırım galip geldik dedim. Oğlum adamı havada yukarıda öldürdüler lan. Günler üstüne kazanabilecek olduğumuzun sinyallerini veren bir Inferno'dan bahsediyoruz. Demones keselim diyorlar. Mümkün değil. Aha. Tam şuraya şöyle otururum. Vallahi 27 dakika tesbih falan çekerim ben burada. Atak yapın kardeşim. Ben oturuyorum. Bak gene dayanamadım. Neyse dedim. En önemli şeyimiz neymiş? Zamanımız dedik. Gene hata yaptık. İnşallah KS'ye gitmez. Vallahi çok üzülürüm bak. Bir heves ettik, bir şey yapacağız dedik. Hadi. Üzülürüm. Demones sakın. Aa, psikolojim bozulur bak. Very very good. Silent Soul, Robin Dutt arkana bak. Golden Jet'e chest kazandı. Abi burada kaybedenler de kazanıyor. Vallahi kaybedenler de kazanıyor yani. Ne olmuş süre? 20 dakikanın üstüne geçmişiz. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu sonlandırıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Bir dahaki videoyu bekliyorsunuz dostlar. Sqadii bu videonun da sonuna geldiğine göre bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and